Sevgi var çocuğa karşı, tuhaf bir his. Her gün bir deneyim, her gün bir deneyim. Bir kere endişeni kontrol etmek de başlı başına bir deneyim. Yani tek başınıza bekarken, sonra evlilik, sonrasında çocuk derken sorumlulukla beraber insani hisleriniz kat be kat artmaya başlıyor. Her şeyle güzel duygular.
Herkese merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Elçin Sangu hayranlarını üzen ayrılık. Elçin Sangu Kiralı Aşk dizisinden bu yana yer aldığı bazı projelerde şanssızlıklar yaşamıştı. Ama Çöp Adam dizisinde kariyerinin adını ve güçlü performansıyla yeniden hayranlarının karşısına çıkması noktasında başarılı bir proje oldu. Dizide Peri karakterinin psikoloji sınavlarından başarılı bir görüntü çizen oyuncu çok farklı duygularla izleyicilerine aktardı ve sezon boyunca Çöp Adam dizisinin konuşulmasına etkili oldu. Elçin Sangu, Çöp Adam'ın başarısını yanı sıra tiyatro sahnelerinde de çok farklı hikayelerde yer alıyor.